Herkese merhaba, Ece Gökdemir ben. Kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun süredir antrenörlük yapıyorum. Çok fazla kullandığım, öğrencilerimin de kullandığı bir detoks suyu tarifim var ve bugün size bu tarifi paylaşmak istedim. Bunu çok rahat bu yaz aylarında kullanabilirsiniz, tüketebilirsiniz, evde çok rahat hazırlayabilirsiniz. Çok profesyonel bir makine olmasına gerek yok. Blender'dan da geçirip posasını süzüp rahatlıkla tüketebileceğiniz bir tarif vereceğim bugün size. Özellikle bu rahatsız olduğumuz, işte karın bölgemizdeki, bacaklarımızdaki, dokunduğumuzdaki o oluşan ödeme, öyle anlıyoruz, böyle fazla fazla rahatsız eden, parmaklarımızı bile kapatamadığımız zamanlarda rahatlıkla kullanabileceğiniz ve sonuç alabileceğiniz bir tarif vereceğim size. İsterseniz başlayalım. Malzemelerimize birlikte bir bakalım isterseniz. Limonumuz, maydanozumuz, salatalığımız ve kereviz sapımız olacak. Bu saydığım malzemeler tamamen bir bardak için olacak. Ne kadar koyacağız içine ona bakalım. Yarım limon koyuyoruz. Bir adet salatalık, bir kereviz sapı, böyle bir dal, yoksa çok fazla olur. Yarım demet de maydanoz koyacağız. O da şuna denk geliyor. Bu şekilde. Eğer bu tarif çok acı gelirse size küçük bir ipucu vereceğim. Böyle küçük bir yeşil elma veya da büyük bir elma ise da yarım elma koyabilirsiniz. Malzemelerimizi hazırlamaya başlayalım. Bu arada bunu hazırlarken size böyle ufak ufak da bilgiler vermek istiyorum. Kıymetli bilgiler. Alkali yaşam nedir, detoks nedir onları da bir konuşalım istiyorum. Şimdi detoks vücudumuzda biriken kirli su dediğimiz bir şeydir ve hani yani kirli suyu vücudumuzdan atmak demektir. Detoks yaparak pis su diyoruz buna, vücudumuzun tuttuğu, yediklerimizden, vücudumuzun asidik olmasından dolayı oluşan bir su, ödem bu da. Bu ödemi nasıl atıyoruz? Detoks yaparak atıyoruz. Detoks ve alkali yaşam çok iç içe olan bir kavram. Alkali yaşamda vücudumuzun pH'ını yükselttiğimiz, asidik şeyleri tüketmediğimizde yükselen bir şey demek oluyor. Yani sağlıklı bir yaşamdır bu da. Bunu nasıl oluşturabiliyoruz? Mesela et ürünleri, kahve, asidik içecekler, bunlarla birlikte oluşan asidik şeyleri vücudumuzdan uzaklaştırdığımızda alkali yaşama geçiş yapmış oluyoruz. Bu da sağlıklı yaşamın başlangıcı oluyor aslında. Bu detoks suları burada çok çok yardımcı oluyor. Nasıl yapıyoruz? Mesela çok fazla tükettiğim, öğrencilerime de uygulattığım bir Master Detox dediğimiz sıvı beslenmemiz var. Mesela bugün bu yapacağım şeyi şu şekilde kullanabilirsiniz. Hemen size anlatmak istiyorum bunu.
Mesela bunu bir bardak değil de günlük olarak, ama başka hiçbir şey yiyip içip tüketmiyoruz. Sadece o gün içerisinde, yani çiğnemek yasak oluyor. Sadece sıvı besleniyoruz. Mesela bunu bir bardak değil de 1 litre şeklinde hazırlarsınız. Onu günde, yani bir gününüzde 4 bardak şeklinde, mesela sabah uyandık, bu juice'umuzu içtik, detoks suyumuzu içtik. Sonrasında öğlen bir sebze çorbası, yine çiğnemek yok, tanesiz sebze çorbası tükettik. Tekrar yine öğleden sonra bir bardak daha bu detoks suyumuzdan tükettik. Öğleden sonra ara öğün gibi tekrar tüketiyoruz ve akşam da sebze çorbasını yine çiğnemeden tüketeceğimiz şekilde, yani tanesiz olmak zorunda. Bir çorbamızı yine tükettiğimizde akşam yine detoks suyumuzu tüketip günümüzü kapatıyoruz. Bu şekilde sıvı beslenme yapmış oluyorsunuz. Vücudunuzdan ödem atarken aslında birçok şeyden de kurtulmuş oluyor. Yani yüklerinden, biriken o midenizi yoran şeylerden. Çünkü günümüzde insanlar biraz vücutlarını çöp kutusu gibi kullanıyorlar. Bu da zaten sağlığımızı bozan bir şey. Aslında ana nedeni diyebilirim. Artık doktorlarımız da bunu söylüyor. Birazcık vücudumuzu bunlardan uzaklaştırmak gerçekten ciddi anlamda kan değerlerimize kadar düzeltmeye başlıyor. Sistemimizi onarmaya başlıyor. O yüzden böyle aralarda mesela ben ayda muhakkak 3-4 gün sıvı beslenme yapıyorum. İnanamazsınız nasıl vücudunuz arınacağınızı, o şişliklerinizin gitmesi, cildinizin düzelmesi inanılmaz derecede fayda sağlıyor gerçekten. O yüzden bu tarifi lütfen yapın. Hatta bu söylediğim gibi de sıvı beslenmeler ekleyin. Öneririm. Kesinlikle tavsiye ederim size. Malzemelerimizi hazırladığımıza göre artık yapım aşamasına geçebiliriz. Detoks suyumuz hazır ama onun öncesinde size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Şimdi bu posası çıkan, bunun farkındaysanız bakın o kadar kuru ki içerisinde artık suyu vesairesi hiçbir şey yok. Yani bütün özünü biz buraya çektik. Makina bu devrede çok önemli. Yani çok önemli bir şekilde devreye giriyor makina. Neden önemli? Evet, blenderda da yapabilirsiniz. Ama bu kadar iyi ürünün vitaminini, mineralini, özünü alamıyoruz. Ama bakın o kadar özünü, her şeyini almışız ve buradaki bu artık kupkuru çıkmış O yüzden makinamız çok çok önemli. Bununla birlikte size alt markam olan Juicebox'tan bahsetmek istiyorum. Hani evde uğraşamazsanız, Ececiğim bunlar çok zor kesiliyor, yapılıyor, ortalık mahvoluyor derseniz eğer de Juicebox markamdan bahsetmek istiyorum size. Hem bu yeşil içecekler, detoks pudingler, master detokslar, eve gönderdiğimiz yemekli detokslar hepsi bizim markamızda mevcut. www.juicebox.com.tr adresimizden aşağıya bırakıyorum. Ulaşabilirsiniz. Böyle güzel şişelerimizde el değmeden, steril, soğuk sıkım makinesinde sıkılmış, bütün mineralini, vitaminini içinde barındıran bir şekilde evinize kadar yolluyoruz. Evet, detoks suyumuzu hazırladık. Gayet de lezzetli olmuştur diye düşünüyorum. Hep birlikte bir tadalım şöyle. Çok güzel. Evde siz de denedikten sonra yorum yapmayı, bana geri bildirim yapmayı lütfen unutmayın. Bu paylaşımımı da arkadaşlarınıza gönderirseniz ve destek olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.